Bu anlamda alırsak, örgütlü yurttaşlar topluluğu anlamında alırsak, örgütlü yurttaşların oluşturmuş olduğu bir egemenlik birliği vardır. Yani ortak egemenlik birliğidir bunun adı. Hükümet bu egemenliği idare etmek üzere seçilir veya oluşturulur. Bu ortak egemenliği, yurttaşların oluşturmuş olduğu egemenliğin hangi yöne, nasıl idare edileceği vesaire, bunu yapmak üzere seçilir hükümet. Ya bu belirli bir süre içinde olabilir veya her an için görevden alınmak üzere de hükümet atanabilir.
Hı hı. Yani hükümetler değişebilir.
Sürekli değişebilir, evet.
Yani o örgütlü yurttaşlar topluluğunun kararıyla hükümetler değişebilir.
Her zaman. Her zaman.
Peki bu devletin karar verdiği, seçtiği hükümetler görevini yapmazsa devletle hükümet arasındaki kopukluk sonuçları ne olur hocam?
Yani bu bir yabancılaşmaya yol açar her şeyden önce. Dediğim gibi eğer biz bir devleti o klasik tanımı anlamında alırsak, örgütlü yurttaşlar topluluğu olarak dedim ki her bir yurttaşın özgürlüğünü tüm yurttaşların özgürlüğü kadar artırmak.
Hı hı.
Bunun için yurttaşlar topluluğu diyoruz. Bu bakımdan devletin oluşturulması klasik anlamda yurttaşları özgürleştirmek içindir. Eğer bir hükümet yurttaşları özgürleştirme konusunda oluşturulmuş olan egemenliği yurttaşların özgürleştirilmesi konusunda idare etmiyorsa, ilerletmiyorsa, geliştirmiyorsa görevini ya yapamıyor demektir ya da kötüye kullanıyor demektir. Bu durumda yurttaşlar yurttaş olarak göreve çağrılır veya göreve çağrılıdır ve hükümeti o egemenliğin içeriği olan, özgürlük olan içeriğine uygun bir şekilde yeni bir hükümetle değiştirmek üzere seçim yapmak zorundadır.
Evet.
Yani görevi, hükümetin görevi yurttaşların özgürlüğünü geliştirmek, derinleştirmek.
Evet, biraz önce de siz yine belirttiniz. Eğitim seviyesi yüksek, seçebilme yetisine, karar verebilme yetisine sahip eğitimli bireyler iyi ve kendilerine hangi hükümetlerin buna karar verirler, değil mi?
Evet. İsterseniz size ben Aristoteles'in harika bir tanımı var. Onun mükemmel yurttaş tanımı var. Mükemmel yurttaş yönetirken yönetileni, yönetilirken de yöneteni anlayan yurttaştır. Yani ben örneğin yönetilen sıradan bir yurttaş olarak aslında benim hükümetimin en üst seviyesindeki idarecilerin almış olduğu en zor kararları bile yargılayabilecek ve evet doğru veya yanlış yapıyor diye yargılayabilecek kapasiteye sahip olmam gerekir. Bu da ancak ve ancak, bakın bunu Aristoteles 2500 yıl önce söylemiş. Bu da ancak ve ancak eğitim seviyesi son derece yüksek olan yurttaşlar topluluğunda mümkündür.
Şimdi hocam, Şunu biliyoruz. Barınma, giyinme, işte bunlar bizim temel beslenme, sağlık, bunlar bizim eğitim temel ihtiyaçlarımız.
Beslenme, sağlık, eğitim ve...
Doğuştan aslında bu dünyaya gelirken
Evet, gereksinim bir...
devletler oluyorsa, yani eğer devletler kuruluyorsa onlar bizim doğuştan gelen haklarımız.
Evet.
Peki biz bu eğitim hakkımızı doğru düzgün alamazsak ve ben açsam, yoksulsam, eğitim seviyem düşükse ve muhtaçsam, siz de bana veren el olarak benim tepemde bir iktidar, bir korku imparatorluğu yaratırsanız, ben sizden korktuğumdan dolayı doğru kararlar veremezsem, bu hükümetin işleyişinde de, benim vatandaşlık görevimde de burada eksiklik ya da olumsuz olan şey nedir?
Şimdi her şeyden önce eğitim sisteminin, bakın bazı ülkeler var mesela, eğitim seviyesini diyelim ki liseyi bitirmeden ona yurttaşlık vermiyor. Kendi ülkesinin insanı olmasına rağmen. Yani o zaman ne diyor? Senin yurttaşlık haklarını kullanabilmen için en az şu kadar okumuş olman gerekir. Yani sadece bir ilkokulu bitirme veya 4. sınıfı bitirme değil. Senin yurttaş olarak özgürlüklerinden hak ettiğin şekilde yararlanabilmen için minimum eğitim seviyen lise olmalıdır diyor mesela. Yani lise eğitimini şart koşuyorlar.
Hı hı.
Şimdi bizim...
Hatta sanırım Japonya'da lise mezunu olmayan hiç kimse oy kullanamıyor.
Hı? Evet, evet, yani mesela aklımda olan örneklerden birisi buydu. Şimdi eğitim sisteminin bundan dolayı ücretsiz olması gerekiyor. Eğitimin ücretsiz olması gerekiyor ki insanlar olan paralarına göre eğitim almak yerine insanlığın oluşturmuş olduğu tüm bilgiyi edinebilmek için okula gidebilsin vesaire. Şimdi bir taraftan ücretli. İnsanlar bütçeleri el vermiyorsa çocuklarını orta öğretimden sonra okula gönderemiyorlar. Veya şimdi o 4+4+4'ten dolayı özellikle kız çocukları eğitim sisteminin dışına düşüyorlar. Diğer taraftan tabii ki eğitim sisteminin kendisinin içeriği eğitim seviyesini yükseltmek olmuyor, değil artık. Biraz önce Haluk Bey işaret etti, mesela ezbercilik.
Hı hı.
Ezberciliği bir eğitim modeli olarak alan bir ülkede insanlar ne kadar çok ezberlerse ezberlesinler yargı kapasiteleri gelişmez. Sadece bir otomatik makine gibi, mesela bilgisayar gibi şu neydi diye sorduğum zaman bana oradan o bilgiyi geri verir. Ama mesela O bilgiyi yargılayabilen, kendi yaşamına uyarlayabilen, kendi yaşamında o bilginin aktif bir şekilde yeniden yaşayabilmesine, ne diyelim, yeniden yaşayabilmesini sağlayabilen insanlardır. Bu bakımdan eğitim sistemimiz baştan sona komple yeniden o yetkin insan, yetkin yurttaş, özgür insan, özgür yurttaş yetiştirebilecek şekilde yeniden değişmesi gerekiyor. Şu an için eğitim sistemimiz, evet biz gelip geçiyoruz eğitim sistemi içerisinden, hepimiz de oralardan geçtik. Bir takım şeyleri okumayı yazmayı öğreniyoruz, iyi güzel, ama mesela bize sunulan bilgi her şeyden önce insanlığın ulaşmış olduğu bilgi seviyesinin çok gerisinde, çok çok gerisinde ve sunulan bilgi ezberlemek üzere sunuluyor.
Hı hı.
Yani öğrenci sanki boş bir fıçı gibi alınıyor, eğitim sisteminin içerisine giriliyor, o boş fıçı dolduruluyor ve gönderiliyor.
Hı hı.
Oysa o öğrenciye o bilgi onun aktif bir şekilde işleyeceği, kendi yaşamında bizzat onu deneyimleyerek hayatını uyarlamasını öğrenmesi gerekiyor. Yani Haluk Bey biraz önce işaret etti. Kampüslerimizin bir yaşam alanına dönmesi gerekiyor. Sınıfta öğrenmiş olduğu şeyi, yeni bilgileri kampüs alanında diğer öğrencilerle artık bu yaşam alanında bizzat pratikte deneyerek kendi yaşamına uyarlaması gerekiyor. Ama şimdi bugünkü geldiğimiz durumda öğrenciler mesela basit bir kulüp kurabilmek için bile, diyelim ki sinema severler kulübü kurmak istiyor. Herhangi bir bölümün, fakültenin veya üniversitenin kulübü olarak önüne bir sürü engeller çıkarılıyor mesela. Öğrencilerin kulüp kurmasına, aktif olmasına, etkin olmasına müsaade etmeyen bir sistem var. Hocaların mesela eğitim, öğretim de sonunda deneyimlenmesi gerekiyor. Her bir öğrenci bizim için yeni bir şeydir, yeni bir dünyadır. Aynı bilgiyi herkese aynı şekilde sunamazsınız. Her bir insanda o bilginin aktifleştirilmesi kendi başına bir çabadır bizim için, bir uğraş.